Size bir arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Ben bir video yaptım. Çok güzel böyle gacha life hali yani. Evet, hemen başlayalım. Uzatmayacağım. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Çok güzel oldu.
Aha, ne yapacak acaba?
Sesi açalım.
Hoppa, ne oldu? Ne oluyor orada? Amelia!
Çok güzel oldu.
İyi misin kardeşim?
Dur, olmadı.
Amelia!
Hmm.
İyi misin kardeşim? Pek iyi gözüm pek iyi gözükmüyorsun sanki, gözlerinden yaş damlıyor da. Ne oluyor amına koyayım? Lezbiyen mi bunlar? What?
İyi, nasıl olmuş? Biraz kastı. O oyun olduğu için kastı. Bunu
Amelia!
hmm.
İyi misin kardeşim? Pek iyi gözüm burada. Ne oluyor amına koyayım? Lezbiyen mi bunlar? What?
Va <laughs> Seslere bakacağım. Ses. Bir dakika. Asansöre sıkıştık sersen. Kaslarını sıkıştık. Gerizekalı. Öpüşelim mi? Asansöre sıkı, sıkıştık sersen. Asansör o var mı acaba? Aga yok. Onun yokmuş ya. Lap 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 lap.
Aa, oğlum ben bunu izlemeden duramıyorum. Çok güzel yapmışım lan.
Ama ne yapacak acaba?
Kankam ve ben, sonra annem.
Hoppa, ne oldu? Ne oluyor orada? Amelia! İyi misin kardeşim? Pek iyi gözüm pek iyi gözükmüyorsun sanki, gözlerinden yaş damlıyor da.
Birazdan buraya.
Ne oluyor amına koyayım? Lezbiyen mi bunlar? What?
What? <laughs> En son what demesi peki. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz kanalıma like atıp abone olabilirsiniz. Sizi çok ama çok seviyorum. Öptüm, bay bay. Abone olun.